Seni andım bu gece, kulakların çınlasın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın. Seni andım bu gece, kulakların çınlasın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın. Belki bana çok uzaktasın, belki bana çok yakınsın, belki bana çok uzaktasın, belki de çok yakınsın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın. Şimdi dargınız seninle, İnan sen herkesten başkasın.
Değerli izleyenler, Bandırma'nın bazı yerlerinde Bandırma'nın tarihi çiğ börekçisi yazar. Ama doğru değil bu. Asıl Bandırma'nın tarihi çiğ börekçisiyle şimdi birlikteyiz biz. Yanımda Metin Etekin var. Şu anda Metin Etekin Tatlısu Mahallesi'nde, adresini de hemen söyleyeyim, Köprüüstü mevki 5. sokakta hizmet veriyor.
Metin Etekin'le biz çiğ böreği konuşacağız tabii. Nereden gelmiş, nasıl yapılıyor? Çok ilgi görüyor Metin Etekin'in çiğ börekçi dükkanı. Bunun sırrı nedir? Sizlere bunu anlatmasını rica edeceğim. Sevgili Metin, tekrar hayırlı olsun. Yeni mekan, yeni yer değil mi?
Sağ ol. Evet. Evet, teşekkür ederim.
Şuradan başlayalım. Çiğ börek nereden geliyor? Anlamı ne? Daha sonra tarihçesini size soracağım.
Evet.
Bandırma'daki tarihçesi.
Bu Kırım'dan gelen Tatarlara özgü bir hamur işi. Çok da güzel yapmışlar, çok da sevilmiş.
Evet.
Oradan babam Tatar, anam Tatar. Onların da her gün yaptıkları, yedikleri iş.
Tatlı börek anlamına geliyormuş da.
Çiğ börek, tatlı börek anlamına geliyor. Kimi yerlerde çiğ yazıyorlar. Kimi yerlerde çiğ diye okunuyor, söylüyorlar. Bazı yerde şır börek diyorlar.
Evet.
Hepsi, çiğ böreğin şeyi içine kıymasını çiğ koyduğumuz için çiğ börek diyoruz.
Evet. Oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Evet. Evet. Bandırma'ya baban getirdi. Mustafa Etekin.
Evet.
Rahmetle anıyoruz.
Allah nur içinde yatsın.
Hangi yıllarda nasıl geldi buraya? Sen çok iyi biliyorsun tabii bu tarihçiyi.
Evet. Bu babam 1950 yılında işe başlıyor. Köprübaşı, evet, Köprübaşı denilen mevkide.
Köprübaşı, Bandırma Köprübaşı.
O gün bugündür 2008 miydi? Bir Bandırmayı kapattık.
Evet.
2008'e kadar Bandırma'da yaptık. Dükkanımız kapanınca diyelim el değiştirdi. Ondan sonra Tatlısu'ya geldik biz.
Tatlısu'ya ne zaman geldiniz?
2010 yılında Tatlısu'ya geldik.
Buradan da geldim.
O gün bugündür Tatlısu'da devam ediyoruz ve de gayet de mutluyuz.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü babamızın verdiği bir isim var. O ismi daha büyük yapmaya çalışıyoruz burada. Nitekim onu da becerdik gibi bir şey.
Evet.
Çünkü boynuz kulağa geçermiş. Biz de geçmek istiyoruz, daha iyisini yapmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Elimizden geleni yapıyoruz güzel olması için.
Evet. Tabii kaliteden hiç ödün vermiyorsunuz değil mi? Önemli olan işin sırrı bu herhalde.
Kaliteyi, tabii kaliteyi, kullandığımız malzemeyi en iyisini yapmaya çalışıyoruz, kullanıyoruz.
Hani bir müşteri böreğiniz çok güzel dediği zaman onu daha güzel yapmak için uğraşıyoruz.
Evet. Burada ailece çalışıyorsunuz. Yanınızda kimler var onları da söyleyelim.
Benim yanımda sevgili eşim Gönül Hanım var. Kızım Sevtap var, yardımcımız. Bir de yaz sezonu olduğu için torunum Mert var. O bugün denize kaçtı. Kaçamak yaptı.
Evet, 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 evet.
<laughs> Hava bozuk diye.
Nasıl tatlı suda ilgi görüyor musunuz?
Tatlı su, Erdek, Bandırma, bu civarın sevilen bir yiyecek dalı olduk.
Evet,
Gerçekten tutulduk yani.
evet,
Bayağı güzel yapıyoruz. Bayağı güzel de müşterilerimiz en güzeli.
evet, evet. Tabii yalnız tatlı su Erdek Bandırma değil herhalde. Dışarıdan da gelen konuklar var değil mi buraya böyle İstanbul'dan falan?
Tabii tabii.
Evet.
İstanbul, Bursa, Eskişehir, Eskişehir çiğ vatanı derler. Ama <laughs> birinci vatan burası.
Evet. Birinci vatan burası.
Evet.
Evet, evet.
Eskişehir'dekilerin çoğundan eskiyizdir yani.
Evet, evet. Peki Metin, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı işler diliyoruz sana.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet, sağ olun, rica ederiz. Evet değerli izleyenler, Bandırma'nın en eski çiğ börekçisi Sayın Metin Etekin'le beraberdik Tatlısu'da. Hoşçakalın.